Arkadaşlar öncelikle Kızılcık Şerbeti izleyicileri toplanın, yüzü sargılı ismi öğrendik, merak edenler için hemen paylaşmak istiyoruz. Doğa, Mustafa ve Işıl karakterleri ölerek diziye veda etti. Yayınlanan yeni bölüm fragmanında Asil'in yüzü sargılı bir kadınla görüştüğünü ve bu kadının kim olduğu fazlasıyla merak edildi. Öncelikle sizden yüzü sargılı o ismin kim olmasını istediğinizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Siz düşüncelerinizi yorumlarda yazarken biz de o ismi açıklayalım. Mustafa, Doğa ve Işıl'ın öldüğü bir senaryoyla ilerleyen hikayede Asil'in Ünal ailesinden birinin hayatta olabileceğine dair açıklaması kafaları karıştırsa da akıllara asla Doğa gelmemişti. Fakat yayınlanan yeni bölüm fragmanı bizi daha da şaşırttı. Kızılcık Şerbeti'nden kendi isteğiyle ayrılan Türkoğlu'nun vedasının ardından dizinin senaryosunun ne yönde ilerleyeceği merak edilirken yüz on dördüncü bölüm altı aylık zaman atlamasıyla başladı. Mustafa, Doğa ve Işıl'ın öldüğü bir senaryoyla ilerleyen hikayede Asil'in Ünal ailesinden birinin hayatta olabileceğine dair açıklaması kafaları karıştırsa da akıllara asla Doğa gelmemişti. Fakat yayınlanan yeni bölüm fragmanı bizi daha da şoke etti. Yüzü tamamen sargılı olan Doğa'nın yüzünü açtığı fragmanla beraber karakterin başka birisi tarafından canlandırılacağı iddiaları ortaya atıldı. Tabii söz konusu gelişmeyi saçma bulan Şerbo fanlarının sayısı azımsanamayacak kadar fazla. Bu durumu saçma bulan herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın.